Herkese merhaba. Yazılım güvenliği e, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, en son e, videomda da yine exploit-D B üzerinde yayınlanan bir P H P uygulamasındaki zafiyeti incelemiştik. Kendi bilgisayarımıza kurup yine öyle bir konsepte ilerleyelim. exploit-D B üzerinde yayınlanan en son zafiyetlerden bir tanesini seçtim. Ve bunu bir uygulamasına bakalım. Simple C R M üç nokta sıfır adlı bir uygulamada e, zafiyet tespit edilmiş. Change User Information, yani kullanıcının bilgisinin değiştirildiği sayfada bir e, Cross-Site Request Forgery zafiyeti tespit edilmiş. C S R F zafiyeti. E, zafiyetin e, adı bu. Bulunan sistem bu, etkilenen sistem. Buradan e, zafiyeti indirebilirsiniz. E, P H P ile yazılmış bir e, uygulama. Ve e, gördüğünüz gibi burada bir açıklaması var. Ben en son kanalda yazılım güvenliği serisinde C S R F zafiyetini anlatmıştım size. Orada e, kendimiz bir uygulama yazmıştık ve onu zafiyetini nasıl önleyeceğimizi anlatmıştım. Burada da e, yazılmış bir uygulamanın zafiyetini e, nasıl önleyebileceğimizi, aynı zamanda bu zafiyetin nasıl sömürüldüğünü de göstereceğim. Bakın burada sömürü kodu da yazılmış zaten. E, nasıl sömürüldüğünü ve e, fixledikten sonra nasıl sömürülmediğini, nasıl önlendiğini de göstereceğim. E, bu şekilde exploit-D B üzerinde yayınlanan bir zafiyeti incelemiş olacağız. Burada bize anlatmış. Öncelikle ben e, script'i bilgisayarıma indirdim ve kurulumunu yaptım. Kurulumu gayet basit zaten. E, bu P H P script'ini kurdum. E, zafiyetimiz burada vulnerable page olarak belirtmiş. Profile nokta P H P dosyasında olduğunu söylüyor. Bakın burada dosyalarımızın içerisinde profile nokta P H P dosyası var. E, hemen biz e, şeye gidelim. Profile P H P'yi bulalım. Buradan user login dediğimiz zaman e, e-mail kısmına bunu yazıyoruz. E, parolası da bu. Bir giriş yapalım. Profile P H P'ye gidelim. Profile P H P bu. Yani kullanıcının e, kendi profil bilgilerini güncelleyebildiği, değiştirebileceği bir sayfa burası. E, zafiyetin olayı da şu. Şimdi e, biz e, kendi bilgilerimizi evet burada e, güncelleyebiliyoruz. E, şöyle bir olay var. C S R F zafiyetinde istek sahtekarlığı dediğimiz bir zafiyet zaten. E, bunu daha önce de anlatmıştım. E, bizim yerimize e, başkası bize bizim profil bilgilerimizi bize güncellettirebiliyor. Nasıl oluyorlar? Şimdi biz burada bilgilerimizi giriyoruz. E, post ediyoruz. E, burada saldırgan da bunu biliyor. E, kendisi de bu script'i kullanıyor. Diyor ki işte profile P H P sayfası var. Ben buradan profil bilgilerimi güncelliyorum. E, şöyle bir saldırı yöntemi düşünebilirim diyor. E, ben böyle bir form hazırlarım. E, formu e, bu kullanıcıya post ettirtirim. Yani formun value'larına kendi istediğim bilgileri girerim. İşte şu bilgileri tanımlarım. Kendim bilgilerimi tanımlarım. İstediğim o bilgileri karşı tarafa e, post ettirtirim. Saldırgan da e, fark e, Kurban kişi de farkında olmadan saldırganın tanımladığı bilgilerle profil sayfasına post yapar ve bu şekilde o bilgileri e, güncellemiş olur. Şimdi daha uygulamasını yaparak daha iyi anlayacağız. Şimdi burada nasıl e, sömürüleceğini bize göstermiş. Böyle bir e, H T M L sayfası hazırlayın diyor. Ben bunu e, bilgisayarıma kaydettim. Atak nokta H T M L adında kaydettim. Kaynak koddan da göstereyim size ne yaptığını bunun. Şimdi bizim e, bir tane formumuz var. Gördüğünüz gibi name, işte email, işte contact, cinsiyet, işte ne bileyim adres gibi bilgileri alıyor. Bakın saldırgan da e, böyle bir form hazırlıyor. İşte aynı bilgileri alıyor. Bakın name, e, phone, buradaki gender, cinsiyet bilgisi, adres, işte update, update e, gibi bilgileri alıyor. E, bunu profile P H P e, sayfasına post ettiriyor. Action'la profile P H P giriyor ve bunu post etti, ettiriyor. Bakın kendi tanımladığı value'ları ettiriyor. Mesela bakın name bilgisi e, bu sayfaya post edildikten sonra test olarak değişecek. İşte phone bu şekilde değişecek. Adres bu şekilde değişecek. Şu an adres bilgisini vesaire görebiliyorsunuz. Şimdi e, saldırgan böyle bir tane form hazırladı. E, action'ına da profile nokta P H P e, adresine girdi. Hedef sayfayı. İstediği e, bilgileri de formun istediği bilgilerini de value kısmına yapıştırdı. Gördüğünüz gibi tanımladı. E, bunları zaten bulması bir şey değil. Yani şuradan e, girdiğiniz zaman şöyle incele dersek bu formun e, bilgilerini, inputların name değerlerini zaten görebiliyorsunuz. Saldırgan da bunları bildiğinden dolayı zaten e, name değerlerini giriyor. Hedef U R L'i biliyor. E, buraya da value'lara da alacağı değerler. Value'lar da burası oluyor, alacağı değerler. Şimdi saldırgan e, dedi ki ben dedi bu kullanıcıya bir tane hedef e, kurban belirledim kendime. Formumu hazırladım. E, ona tıkladığı zaman kendi profile sayfasındaki bilgileri güncelleyecek. Yani bunları da ben hazırladığımdan dolayı bu adam tıkladığı zaman bilgileri değişecek. Ben de e, kendi istediğim bilgilerle giriş yapmış olacağım hedefin sistemine. Ne yapmış? İşte phone bilgisini değiştirmiş. Değiştirecek. Daha doğrusu burada değiş e, sıfır bir iki üç dört aynen phone bilgisini değiştirecek. Adres bilgisini değiştirecek. E, name de ismini değiştirecek. Bu şekilde istediği e, bilgileri değiştirecek. Hemen test edelim. Atak nokta H T M L'e tıklıyoruz. Bakın e, bu şekilde exploit dediğimiz zaman hmm, güncelledi mi?
Tekrardan giriş yapalım. Ben çünkü daha önceden uygulamasını da yapmıştım. Zafiyeti önlemiştim. Oradan da e, etkilenmiş olabilir. Tekrardan girelim. E, profile sayfamız bu şekilde. Attack nokta H T M L'i tekrardan çalıştıralım. Evet, exploit dediğimiz zaman bakın your profile update successfully, başarıyla profilin e, güncellendiğini söyledi. Gördüğünüz gibi bakın bizim profil bilgilerimizi saldırgan hedeflediği şekilde artık değiştirebildi. Bakın e, admin panel e, veri tabanımızdan da bunları kontrol edebiliriz. Artık e, saldırgan hedeflediği kişiye e, profil bilgilerini kendi istediği şekilde C S R F saldırısı yaparak güncellemiş oldu. Şimdi bizim bu e, saldırıyı engellememiz lazım. E, bunu e, yazılım güvenliği serisinde anlatmıştım. Hemen e, engelleme yöntemini de yapalım hızlıca ve artık saldırgan saldırıdan nasıl etkilenmeyeceğimizi de görmüş olalım. Bunun için ne yapıyorduk? Biz C S R F e, token fonksiyonu yazıyorduk. Bu token ne yapıyordu? Form post edilmeden token'ın varlığı kontrol ediliyordu. E, bu token da benzersiz olarak hedef kişiye, e, o oturumu gerçekleştiren kişiye benzersiz bir şekilde oluşturulduğundan dolayı saldırgan da bu token'ı e, tutturamayacağından dolayı e, saldırıyı gerçekleştiremiyordu. E, biz de bunu uygulayalım. Şurada session'dan sonra e, zaten C S R F yazılım güvenliği videosunda bunları anlattım. Şimdi çok üzerinde durmayacağım. Direkt uygulamasını yazacağım. Ne yapıyorduk? Bir tane token oluşturuyorduk. Token'ımız bizim benzersiz olacaktı. M D beş formatında üretilecek. Bunu e, session'da saklayacak. Daha sonra da bunu bir input'a, e, formumuza input type hidden olarak bunu ekleyeceğiz. Hidden olarak ekleyeceğiz bunu. E, name'ine de C S R F token diyelim. Aynı o videoda yaptığımın aynısını yapacağım. Aynı kodları yazıyorum. Zaten orada açıklamıştım. Bunu da e, value'suna ekleyeceğiz. Token'ı şurada oluşturduğumuz token'ı da value'ya ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde C S R F oluşturma fonksiyonumuzu tanımladık. Daha sonra da bunu e, input'ta kontrolünü yapacak fonksiyonu yazalım. Formda kontrolünü yapacak. Post edilirken e, varlığını kontrol edecek fonksiyonu yazalım. Token'ı parametre olarak alacak. Return ve geriye bunu döndürecek.
Yani session'ın e, varlığını kontrol ediyor. E, token session'ı token adında bir session oluşturuyor. Bunun varlığını kontrol ediyor ve bu token'a e, oluşturulan token'a eşit olup olmadığını kontrol edecek. Bunları zaten detaylıca anlatmıştım. Buraya niye şey koyduysam. Heh, bu şekilde. Evet, daha sonrasında ben artık e, formu update'lerken, yani post edilen kısmı kontrol ederken burada bu C S R F e, token'ın varlığını kontrol edeceğim. Nasıl edeceğim? Hemen şu şekilde. Şurayı sileyim. Şimdi burada token input fonksiyonuma erişeyim. Token input'tan şöyle token'ımın C S R F token varlığını kontrol edeceğim. Bu şekilde. Evet, bir eksiğimiz yok. Bakalım. Evet, hatamız da yok. Şimdi e, bakın tekrardan e, formu inceliyorum. Bunları yazdıktan sonra. Bakın formumda artık e, formum ha, oluştuğu kısımda da çağırmam lazım tabi. Burada P H P taglerimi açayım. Ve burada neydi benim fonksiyonum? C S R F token'ı. C S R F token'ımı buraya çağırmam lazım formuma. Tekrardan formu bir kontrol edeyim. C S R F token'ım çağrılmış. Evet, gördüğünüz gibi bakın C S R F token'ım hidden olarak, görünmez olarak bu formumda oluşturuluyor ve sayfam her yenilendiğinde de zaten benzersiz bir şekilde kendini tekrar ediyor. Artık ben bu saldırıyı tekrardan e, yapmaya çalışırsam Bir bakalım. Bakın artık saldırı gerçekleşmiyor gördüğünüz gibi. Ee, tablomuzu da kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi herhangi bir update, e, başarılı bir mesaj üretmedi bize. Saldırımız gerçekleşmedi. Tekrar şu şekilde göstereyim. Mesela adres bilgisini test diye değiştireyim. Mesela bu saldırıda ne oluyordu adres bilgisi? Ne diye değiştiriyor? Random bir şey olarak değiştiriyordu. Değişip değişmediğini görün diye gösteriyorum tekrar. Bakın test ya şu an. Ata yapalım. Bakın herhangi bir şekilde adres bilgimiz değişmedi gördüğünüz gibi. Yani saldırımız artık gerçekleşmiyor. Çünkü token'ın varlığı, bir token kontrolü gerçekleştirdik bu şekilde. Bu videomuzda ne yaptık? Exploit-D B üzerinde yayınlanan bir tane C S R F zafiyetini script, C S R F zafiyeti script'i bilgisayarımıza indirdik, kurduk. Bunun istismarını nasıl gerçekleştireceğini uygulama olarak inceledik. Aynı zamanda da zafiyetin nasıl önleneceğini de görmüş olduk. Bu şekilde bir konseptle de yazılım güvenliğinde farklı bir bakış açısıyla incelemiş olduk. Bu videomuzda bu kadar. Diğer videolarımızda görüşürüz.